Biz akşam akşam da ben akşam dedim ki e, baba ben akıllı durdum akşam.
Gel buraya.
Sana dedi ki aferin sen, sen akıllı durdun.
Baba bak ben bunları
Kim dedi?
E, ben sana sen, sen, sen ne dedin?
ezberleyeceğim. Allah'ın doksan dokuz ismi.
Ha, sen dedim bu, bu için. Şimdi e, o, hepsini suçumu anlattım sana. Ha, akşam akşam sen, akşam olanları anlattım sana. Hep hep ben akıllarımı söyledim. Be, be, bizim suçlarımız hep var. Ba, bazamız yok. Çünkü çünkü ben yerde o yüzden yatıyorum abla. E, o yüzden yatıyorum yerde. Çünkü, çünkü yata, yatağım yok. Çünkü sen baza aldın bana o, o, o kırılmış olsun. Çünkü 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 orası orası anneme örtük oldu. Ben de yat, yatıyordum.
Baba ben dün adama gittim ki tüm parfümleri Hesbe teyzem gittiydim ya. Üstlerimin hepsini bu sanki ben evdeymişim gibi üstlerimi dağıtmış. Geldim yatağa girdim. Sen, dün senin yanına niye geldim? Yanıma gelip yatıyor.
<coughs> Eyüp gel buraya.
Tamam.
Sen üstüne çıkamıyor musun?
Çıkarmıyorum. Abla, abla, a, a, sen, sen karşını çıkartan e, bendim. Çünkü çünkü makine yaptık onu. Ben, ben pantolonumu çıkarttım. Pantolonu yıkamadı. Onu çamaşır makinenin oraya koydum. Yıkandı. Bir, e, sonra da ıslanmıştı. Onu ko, e, e, astık. Sonra ben e, bizim kafenin üstüne astım. Öbür, öbürlerini çıkarttım, ko, koydum yere. Sonra da sonra bir de baktım ki hayır Nisa hep bu olay çizmiştik e, masamıza. Sonra da çıkarttık sonra.
Aynısı ama.